İyiyiz, iyiyiz. Aras da iyi. Toparlanıyoruz işte. Evet, evet. Biliyorum o restoranı ama yani inan o kadar yorgunum ki. Ben gelmem herhalde. Ay.
Suzan Hocam,
Gel İbo, gel.
bu çiçekler sizeymiş.
Aa, kimden acaba? Teşekkür ederim. Ay siz de bir tutturdunuz Suzan hayata dön, Suzan dışarı çık diye. İrem'i sağlığına kavuşturdun, güzel yüzün hep gülsün canım kızım. Emine Kutlu. Aslında belki gelirim biliyor musun? Dur, sakin, sakin. Belki dedim, kesin demedim.
18-19 yaşlarımda falandım herhalde. Panda dövmesi yaptıracaktım. O zamanki kız arkadaşım bunu komik buldu. Tam şu kolumun içine yaptıracaktım. Pandadan vazgeçince deve kuşu yaptıralım dedik en yakın arkadaşımla. Deve kuşu kabare gibi. İsimlerini de Zeki ile Metin koyacaktık. Sonra bir şey oldu, canım acıdı, canım sıkıldı, vazgeçtik. Tam da yaptırırken öyle mürekkep lekesi gibi bir şey kaldı orada. Kız arkadaşım da terk etti beni. Herhalde bu deve kuşu fikri çok hoşuna gitmedi. Benim hayatım gözlerimin önünden film şeridi gibi geçiyor mu?
Kaç haftadır hepimiz için aynen öyle değil mi zaten?
Öf, hayat ne zor bir mücadeleye dönüştü, öyle değil mi?
Aras toparlanır umarım.
Umarım.
Söyleyebildiniz mi?
Hayır. Ali Haydar Hoca ile beraber söyleyeceğiz. İnan Aras'a geç gidebilmek için buraya koşarak geldim. Nasıl söyleyeceğiz bilmiyorum.
Derin'in de henüz haberi yok. Yani inanamıyorum, bir saniyeyle bütün hayatımız değişebilirdi.
Ne kadar çok hikaye yarım kalırdı değil mi?
Öyle. Ne zaman biteceğini bilmediğimiz bir hikayeye inanmaya çalışıyoruz işte. Hayat bu değil mi zaten? Evet, uzanalım şimdi. Şimdi radyasyon dövmesi olarak buraya 3 nokta yapacağım.
Hah, 3 nokta bak yarım kaldı demek işte.
Hayır, hiçbir şey bitmedi demek. Hikayem bu kadar değil demek. Bir anlamı olacak. Ayrıca o radyasyon dövmesi işimize yarayacak bu arada. O iz sayesinde tümörün tam 1 milimetre yanına ışını verebileceğiz. İnanılmaz değil mi?
Ekibine ne zaman söylemeyi düşünüyorsun?
Kanser olduğumu mu? Belki fark etmezler.
Aras fark etti bence.
Bir şey demedi ama. Yani tam diyecek gibi oldu ama bence duymadı.
Daha fazla ekipten bunu gizleyemezsin. Bak birkaç hafta içinde yemek yiyemeyeceğin için midene tüp takmamız gerekebilir. Saçlarını kaybedeceksin, kilo kaybedeceksin. Bak söz veriyorum kemoterapide de radyoterapide de yan etkileri azaltmak için elimden ne geliyorsa yapacağım. Ama böyle devam edemeyiz. Bunu ekipten gizleyemeyiz.
Saçlar falan dökülünce fark edecekler diyorsun. Tamam. Ekibe söyleyeceğim. Yani en azından bir yolunu bulacağım.
Bir yolunu bulacağına eminim.
Hı.
Sabit dur. Biraz daha sola. Tamam. Şimdi bunun bir deve kuşu olduğunu hayal et. Bitti, bu kadar. Çok kısa sürecek, tamam mı? Lütfen hiç hareket etmeden sabit dur.
Ya güzel süfre oldu ha. Çay da dovşan kanı gibidir. Şöyle ata oğul güzel bir kahvaltı edek. Tamam dur bakalım.
Telefonu çalıyor baba.
Ha, salam Mine. Ha. Ha evet yumurtaları sürtmüşüm. Ha evet kızarmış. Alın mı artık? Ha, yaxşı yaxşı çok yaxşı. Tamam. Dur. Şunu.
Daha evvel paklava açan da halam bir bir anlattıydı. Sabahın tezinde narahat etmeyeyim dedim. Şeyi aradım.
Mine'yi mi?
Mini'yi aradım. Çok yardımcı oldu. Ananın kitabına bakıp yaptıydım. Fakat okuyabilmediğim yerler oldu. Gerçi ananınki gibi olmaz ama idare edecek. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Elçin, dünen seni telefonda danışırken eşittim. Akşam konsert mi var?
Hmm. Evet. Yani öyle konser gibi bir şey. Mekan yeni zaten. Öyle bir şeyler deneyeceğiz işte.
Ne vakittir?
8. Gelecek misin?
Vallahi yani sen de istersense ben gelmek isterim.
Gerçekten mi? Hastaneydi, toplantıydı.
Yok, yok, yok. Onların hepsini teşkil edeceğim. Ben sana destek olmak isterim. Ha, hani kocalmış atandan utanırsan o farklıdır.
Yok baba, olur mu öyle şey? Yani sen gerçekten gelmek istiyorsan.
İsterim, isterim, çok isterim elbette. Yani oğlumun musikisini kulak asmayayım mı?
Tamam, o zaman ben sana konumu atarım. Yerde ayırtırım.
Bile en önden.
<laughs> En önden. Baba ben bir haftadır ağzıma hiçbir şey sürmedim bu arada.
Bilirim oğlum, görürüm.
Yani zor ama artık böyle yaşamak istiyorum.
Elçin, özünü telkin edeceksen. Ben her vakit senin yanındayım oğlum.
Çok sağ ol baba gerçekten. Sen olmasan yapamam.
Bundan sonra beraberik. Allah hatrine bu meretten uzaklaşacağız. Tamam? Hadi bakalım. Ben şunu yerine koyayım.